Hikayem Burada kanalına hoş geldiniz. Ben Çetin. O sabah kendi kendime uyanınca şaşırdım. Telefonuma uzanıp saate baktım. on ikiyi geçmişti. Normalde annem asla bu kadar uyumama izin vermez. Önce Doğa Müzesi'nin kafeteryasında kahvaltı edecektik. Sonra da müzedeki nesli tükenen hayvan iskeletleri sergisini ziyaret edecektik. Annem tarih öncesi hayvanlara ilgimi bildiği için sergiyi duyunca bana sormadan bilet almış. Fakat annem beni uyandırmadığı için sergiye gidemeyecektim. Sinirli bir şekilde yataktan fırladım. "Anne, neden beni uyandırmadın?" diye bağırarak mutfağa doğru yürüdüm. Ama annem orada yoktu. Koşarak oturma odasına gittim. Orası da boş olduğuna göre annem kesin arka bahçedeydi. "Anne!" diye seslenerek bahçeye çıktım. Orada da yoktu. Odama döndüm. Telefonumu alıp annemi aradım. Telefon evin içinde çalmaya başladı. Nereden geldiğini dinledim. Ebeveynlerimin yatak odasından geliyordu. Yok canım, annem uyuya mı kalmış? Hayatta inanmam diyerek odaya doğru yürüdüm. İçerisi boştu. Annemin telefonu yatağın üstündeydi. Daha da garibi, babamın telefonu da oradaydı. İyi de annem ve babam telefonlarını evde bırakıp nereye gitmiş olabilirlerdi ki? Evden apar topar çıkmalarını gerektiren bir şey mi olmuştu? Endişeli bir şekilde beklemeye başladım. Bir yandan da ne yapabileceğimi düşünüyordum. Dayım evimizin bitişindeki bankada çalışıyor. Her gün mutlaka bize uğrar. Fakat hafta sonu olduğu için banka açık değildi. Yine de belki haberi vardır diye dayımı aramaya karar verdim. Dayı, annemle babamın telefonları evde ama ikisi de evde yok. Nerede olduklarını biliyor musun diye sordum. Dayım duraksadı. Bilmiyorum ama endişelenecek bir şey olduğunu sanmıyorum dedi. Yatağıma uzandım. Kafamı dağıtmak için YouTube'da bir şeyler izlemeye başladım. Dayımla konuşmak beni rahatlatmamıştı. İzlerken uyuyakalmışım. İrkilerek uyandım. Bir ses beni uyandırmıştı. Dikkatlice dinledim. Ses yan taraftan geliyordu. "Anne!" diyerek kalktım. Fakat ev karanlıktı ve hiç kimse yoktu. Saate baktım, ona geliyordu. Bütün gün uyumuştum. O sırada halsizlik hissettim. Aklıma hiçbir şey yemediğim geldi. Mutfağa giderken beni uykudan uyandıran sesi tekrar duydum. Sanki biri, biri bağırıyordu ve annemin sesine benziyordu. Ses sanki duvardan geliyordu. Kulağımı duvara dayadım. Sesin "Çetin, Çetin" diye bağırdığını anlayınca korkuyla geri çekildim. Bir süre şaşkın bir şekilde duvarı izledim. Başka çarem yoktu. Korksam da tekrar dinlemem gerekiyordu.
Duvara kulağımı dayayınca yine aynı sesi duydum. Boğuk da olsa anlayabiliyordum. Kesinlikle benim ismimi söylüyordu ve annemin sesiydi. İyi de annem duvarın içinde ne arıyordu? Mantıklı düşün. Annen tabii ki duvarın içinde değil diyerek kendimi sakinleştirmeye çalışıyordum. Birden aklıma geldi. Bodrum. Annem Bodrum'da olabilir. Koşarak Bodrum'un kapısına gittim. Bodrum'u uzun süredir kullanmıyoruz. Eve Bodrum'dan fareler geldiği için kapısı sürekli kilitlidir. Ama elimi kapı koluna attığımda kapı gıcırdayarak açıldı. İçeride hafif bir ışık yanıyordu. Merdivenlerin başından "Anne!" diye seslendim. Tam o anda annemin "Çetin, Çetin tatlım buradayız" dediğini net bir şekilde duydum. Tedirgin bir şekilde aşağı inerken annem "Şükürler olsun Çetin buradayız, bu tarafa gel canım" diye cevap verdi. Artık onu rahatça duyabiliyordum ama hala bir şeyin arkasından konuşuyor gibiydi. Işığa doğru yaklaşınca yerde topraklar olduğunu fark ettim. "Anne, babam da orada mı?" diye sordum. Annem, "O da burada canım ama kendini iyi hissetmiyor. Yardımına ihtiyacımız var" cevabını verdi. Işığın olduğu yerde bir sürü kova vardı ve içleri toprak doluydu. Kafamı kaldırıp duvara baktım. Bu sanki bir tüneldi ama girişi toprakla kapatılmıştı. "Anne neler oluyor? Siz neden oradasınız?" diye sordum. "Tatlım bu bir tünel. Baban gece kazı yaparken fenalaştı. Ona yardım etmek için tünele girdim fakat toprak çöktü ve tünelin girişi kapandı" cevabını verdi. Şaşkın bir şekilde "Anne, babam neden tünel kazıyor?" dedim. Annem, "Çetin sana her şeyi anlatacağım ama şimdi dayını arayıp gelmesini söyle. Babanı bir an evvel buradan çıkarmamız lazım" diye cevapladı. Koşarak yukarı çıktım. Dayımı arayıp her şeyi anlattım. Yarım saat sonra geldi. Elinde bir kazma ve kürek vardı. Dayımla birlikte çalışmaya başladık. O dikkatli bir şekilde tünelin girişindeki toprakları kazıyordu. Ben de toprakları kovaya dolduruyor, ardından yukarı çıkıp toprağı bahçenin bir köşesine döküyordum. Bu şekilde saatlerce tünelin girişini kazdık. Sonunda ebeveynlerim göründü. Babam yerde yatıyordu. Dayım hemen içeri girip kalkmasına yardım etti. Koluna girip tünelin dışına taşıdı. Annem ağlıyordu. "Saatlerdir beni duyman için bağırıyorum. Artık daha fazla seslenemeyeceğimi hissettiğimde bizi buldun. Senin sayende kurtulduk" diyerek bana sarıldı. Etrafa baktım. "Anne, babam bu tüneli neden kazıyor?" diye sordum. Annem, "Her şeyi anlatacağım ama önce babanla ilgilenmem lazım. Hadi buradan çıkalım" dedi. Annem koşar adımlarla gitti. Bense tünelde kaldım. Etrafı incelemek istiyordum. Acaba babam ne kadar zamandır burayı kazıyordu? Tünelin içlerine doğru yürüdüm. Babam toprağın çökmemesi için tahta bir konstrüksiyon yapmıştı. Elektrik hattı çekip içerisini ampullerle aydınlatmıştı. Hayranlıkla etrafa bakıyordum. Bu bir mühendislik harikasıydı. Yerde parlayan bir şey dikkatimi çekti. Eğilip baktım.
Annem küpesinden birini düşürmüştü. Küpenin hemen yanında uzun bir diş vardı. Alıp inceledim. Bir hayvan dişine benziyordu ama çok büyüktü. O sırada dayımın sesini duydum. Tünelin başında durmuş beni çağırıyordu. "Tünel güvenli olmayabilir. Lütfen çık oradan," diye seslendi. Yukarı çıktığımda babamın yatakta yattığını gördüm. Ona "Nasılsın?" diye sordum. "Aşağıda nefes almakta güçlük çekiyordum ama şimdi rahatladım," cevabını verdi. Annem, "Eminim tünel hakkında soracağın onlarca soru vardır. Fakat öğreneceğin şeyler seni üzebilir," deyip anlatmaya başladı. yedi ay önce doktorlar bir kas hastalığına yakalandığımı teşhis etti. Eğer tedavi olmazsam yatağa mahkum olacaktım. Hastalığımın tedavisinin olduğunu öğrendik. Ancak ilaçları inanılmaz pahalı. Dayın çalıştığı bankanın kasa dairesinin bizim bodrumla aynı seviyede olduğunu fark etmiş. Bizim bodrumdan bir tünel kazarak kasa dairesine ulaşabileceğimizi söyledi. Babam bu tüneli dört aydır kazıyor. Bu elbette doğru değil. Fakat babam bu fedakarlığı benim için yapıyor. Kasadan sadece ihtiyacımız olan iki milyon doları alacağız. Ve bir gün geri ödeme imkanımız olursa parayı mutlaka kasaya geri koyacağız. Hasta olduğunu neden bana söylemedin? Keşke elimden bir şey gelseydi, deyip anneme sarıldım. O gece uyuyamadım. Ya yakalanırlarsa? O zaman ikisini de kaybederim diye düşünerek daha da üzüldüm. Aklıma tünelde bulduğum diş geldi. Yataktan kalktım. Dişi koyduğum yerden alıp incelemeye başladım. Bu kadar büyük bir diş olsa olsa bir vahşi hayvana aitti. Ama böyle vahşi bir hayvanın şehrin ortasında ölmesi elbette mantıklı değildi. Google'a girip vahşi hayvan dişlerini arattım. Elimdeki diş hepsinden büyüktü. Tünele bir ziyaret daha yapmaya karar verdim. Belki bu hayvana ait başka vücut parçaları bulabilirdim. Bir fenerle tünelin duvarlarını ve yerleri incelemeye başladım. Fakat hiçbir şey bulamadım. Tam çıkarken yerde bir diş daha olduğunu gördüm. Dişi çektim ancak topraktan çıkmadı. Daha fazla zorladım. Yine de çıkartamadım. Bir tahta parçası buldum. Etrafındaki toprağı kazıyarak dişi topraktan çıkartmaya çalıştım. Bir süre sonra neden çıkaramadığımı anladım. Çünkü diş bir çeneye bağlıydı. Uzun süre uğraştıktan sonra çeneyi ve daha önemlisi çenenin bağlı olduğu kafatasını çıkardım. Bu devasa bir hayvandı ve bu, bu büyük ihtimalle tarih öncesi bir hayvana aitti. Kafatasını odama taşıdım. İnternete girip araştırmaya başladım. Gördüklerim karşısında heyecandan resmen titremeye başladım. Bodrum'da bulduğum bir T-Rex'ti. Odamda bir T-Rex'in kafatası vardı. Sabaha kadar gözümü kırpmadım. Annemle babam uyandığında onlara T-Rex'ten bahsettim. Başta inanmadılar. Bunun başka bir hayvana ait olabileceğini söylediler. Ancak onlara internetten T-Rex'in kafatası örneklerini gösterince ikna oldular. Anne, internette bunu satıp seni tedavi ettirebiliriz dediğimde ikisi de şaşkınlıkla yüzüme baktı. Babam, bu kafatası o kadar para eder mi ki diye sordu. Elbette eder. Amerika'nın ilk T-Rex fosilini bulduk cevabını verdim.
Ertesi gün Doğa Müzesi'ne gittik. Müze müdürü, "Bu çok büyük bir keşif. Dürüst olmak gerekirse özel koleksiyonerler buna en az on beş milyon dolar ödeyebilir. Ancak bizim bütçemiz kısıtlı. En fazla üç milyon dolar verebiliriz," dedi. Bu miktar annemin tedavisine yettiği için müzeden gelen teklifi kabul ettik. Bu görkemli T-Rex'in bir koleksiyonerin evinde olmasına gönlüm razı olmadı. Müzede sergilenmeliydi. T-Rex'i görmeye on binlerce kişi geleceği için böylelikle müzenin ziyaretçileri de artacaktı. T-Rex'in fosilinden aldığımız parayla annemi tedavi ettirdik. Ebeveynlerim her fırsatta bana teşekkür ediyorlar. Ancak bu keşif aslında babamın başarısı. Onun sayesinde bir T-Rex kafatasına dokunma şansı yakaladım. Evimizin altındaki tünel hala duruyor. Sık sık oraya gidip acaba başka dinozor fosili bulabilir miyim diye toprağa eşeliyorum. Henüz bir şey bulamadım ama yine de umutluyum. Bizim T-Rex'in kesinlikle yalnız olmadığını düşünüyorum.